Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Fakir Mahalle serisine devam ediyoruz. Oo, evet. Aslında çok da fakir değil. Aa! Neyse hadi başlayalım. Oo. Bakalım sabah oldu ya. Şu gece gece geldiler ya. Tatile gidiyorlar, geliyorlar, sonra arabanın işi bakıyorlar. Lan ya şu Ege kim ya? Oğlum. Kaldım lan burada.
Kanka ooo.
Ege'ye kim fark etti ya? Kim bu ara Ege'ye?
Senin amcasının arabası. Efe git lan anahtarı al.
Heh, şu açı ittirebilir misin kendi tarafından? Heh.
Ah, gel.
Nasıl fark ettiyse baksana ya.
Efe kaldı. <laughs>
<laughs>
Ben kalıyordum ya.
Allah.
Efe şu Ege'nin anahtarını alsın, onu alsın. Kaydıralım. Ben zaten benim Mercedes aldım.
Evet onu biraz geri çekeyim. Benim araba nerede ya? Ha. Oo, transit sıkıştırmış benimkini. Bu Anadolu'da sıkıştırmış. Nasıl çıkacağım acaba? Dur bakayım.
Çıkarsın çıkarsın. Anadolu benimkini de sıkıştırmış. Nasıl çıkacağız?
Bilmiyorum. Ben çıkarım ya.
Efe!
Dur bakalım çıkacak mıyım?
Dur dur. Sen ne yap biliyor musun? Sen geri git. Geri git. Sal azıcık geri. Bunun zaten el freni bozuk tutmuyor. Altındaki taşı çekeyim, bu araba geri kayar. Ama geri kayarsa daha çok sıkıntı.
Evet şimdi ben kalırım burada işte. Anahtarı bulamayız.
Arkandaki transit çekelim. Arkandaki şu arkandaki transiti arkaya doğru kay- ya- şey yapayım ben. Kaydırayım bekle.
Tamam.
Anahtarı bizim evin oradaydı. Dur alayım bir.
Çıkamam çünkü ben buradan. Dur şöyle geleyim. Ben anahtarı üstünde bırakıyorlar.
Oğlum mahalledeki herkes sandık ki zaten.
Dur şuradan döneyim hemen. Daha kolay çıkarım. Oradan şimdi arabanın altı sürter. Oraya, oranın kaldırımları çok kötü. Ben orayı sevmiyorum ya. Oradan zaten geçen çıkmaya çalıştım ya, arabanın tamponu falan gitti. Dur döneyim. Tamam. Valla sağ taraftan gideceğim ya. Allah. Çarpmayalım. Oo. Tavuk. Dur. Yapacak bir şey yok. Üstünden geçeceğiz tavuğun da. Tamam. Bakayım tamam. Arabanın altına ezilmediyse sıkıntı yok. Abo. Ezdik.
Ben bir şey ezdim. Ne ezdim? O ne lan? Aa, tavuk ezdim. Yaşıyor mu lan? Yanlarken ezdim ya adamı. Ölmüş ya. İşte hayat böyle oğlum. Her an olur. Yavaş yavaş onu falan etme. Abo. Aa. Oo, ne yapıyorsun abi?
You an asshole.
Ne? Ne yaptılar? Buraya basmaya geldiler. Siz ne yaptınız? Adamları nasıl aldı? Adamlar silahlı değil miydi? Yani yumruk mu ya? Tamam oğlum, bir daha gelirse söyleyin bak. Arayın beni. Zaten şurada iki kişisiniz. Hani gelirlerse söyleyin de. Övelim. Bakayım bakayım ne var ya. Plakalar var. İyi ki fazla çıkarttırdım ya. İki tanesini eve koydum. Duvara. Bir tanesi bende kaldı. Böyle kenara çekeyim de arabayı.
Lan Emir, Emir, Emir.
Ne oldu lan? Oo, araba. Kimin araba lan?
Şey dükkana bir tane müşteri geldi. Adamın acil işi varmış. Motoruna yazılım attım. Bir de araba çok kirliydi diyor. Bunu yıkar mısınız dedi. Ben dedim yıkarım.
Hemen, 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 hemen.
Şey yaptım. Sana getirdim. Sen
Oğlum bu arabanın tersmiş lan yeri. Şu kapıyı dur.
sağlam direksiyon ya, çok garip geldi bana.
Vallahi lan. Ben hızlıca yıkayayım arabayı. Allah! Kırıldı bu. Belki şu alt taraflardan da vuralım tekerlekleri.
Akşama benim Mercedes getireceğim babana kalmam. Onu da yıkarsın.
Tamam. Üste de vurayım biraz. Sana da biraz su. Şöyle.
Oğlum yapma yapma, kolum da alçı var ya.
Oh. Mis mis. Heh, al arabayı hemen.
Alçı ıslandı, ağzına sıçayım senin.
<laughs> Al hemen arabayı. Götür. Gıcır gıcır oldu.
You still owe me a drink.
Dayı sen yine mi geldin ya?
Alçı da.
Allah Allah bak içip içip geliyorum valla. Böyle döveceğim seni. İçip içip geliyorum. Siz içip içip geliyor ya.
Oğlum vurma la millete, vurma vurma.
Ya bu içip içip geliyor buraya. Şerefsiz ya. Allah Allah. Sen nereye gidiyorsun Mehmet? Ne yapacaksın? Adamları mı döveceksin?
Holla, holla.
Allah Allah vallahi sana bir tane çakarım bak, Allah Allah'ı gö gösteririm bak sana. Gel lan buraya. Ebelemece mi oynuyorum ben de? Evet. Kaskı da çıkart. Git eve.
Get your bitch ass out of here.
Mehmet bak kaşınıyorsun sen Mehmet. Vurma vurma Mehmet. Mehmet ağzına.
Yo, bitch.
Oo. Akif sen de geldin.
I'm gonna bring my motherfucking pistol out.
Oo, pop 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 pop. Vallahi vururum, vallahi vururum.
Oh, no, man.
Vallahi vururum. Kavga he. Kavga he.
Fuck you. This motherfucker must be crazy.
Gel lan he. Gel lan.
You sorry ass chump.
Oo. Mahalleyi döverim oğlum ben sizi. Dövüşü ben size öğrettim lan.
Get the fuck out of here. Fuck, fuck, punk ass motherfucker.
Efendim.
Ne yapalım lan?
Adamlarla dövüşüyorum. Aa.
Kim? Kiminle görüşüyorsun?
Ya bizimkiler kavga çıkar. Aa şerefsiz vuruyor.
Bekle bekle geliyorum, bekle bekle bekle.
Bonehead.
Aa.
Wow. Bitch ass. This motherfucker.
Edeplerle konuşuyorum. Edep adap bilmiyorsun.
You no fucking way.
Hop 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 hop.
Fucker. Fuck this. I need that motherfucker.
Silah olsa vururum oğlum.
Stupid bitch. Damn. You pussy ass motherfucker.
Allah. Allah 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 Allah.
You a piece of shit. Your daddy's a dickhead. Well, I'm about to go
Gelme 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 gelme.
Oh, punk ass motherfucker.
Allah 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 Allah. Arkadaşlar kısa süreliğine videoyu durduruyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız daha fazla böyle videolar gelecek. Görüşmek üzere. Devam edelim.
Fucker that laid here.
Üşenmiş herhalde, fark etme. Ya ölmezdi de. Sakat kalırdı ama.
Evet yani o o, o başımıza iş açılırdı. Pompalı ne lan öyle kocaman? Kaç kimden kaldı?
Kanka babadan kalma.
Bu.
Bir tane normal pistol var. Ee, şey yedi mermilik, onun onu kullanmak çok sıkıntı da. Bu pompalı bayağı şeydi, babam çok kullanıyordu bunu ama.
Ha, iyi ki kaçlar ya dövüyorlar. Aa.
Sopa da vardı direkt. Dedim ki korkarlar dedim bunlar, aldım sıktım.
Pompalı Doktorlar. Hop hop hop.
Bunun frenleri çok sağlam değil ya.
Ya. Valla burada da zaten her insan da düzgün sürmüyor. Yani trafikte zaten değişik. Gördük az önce zaten kadın yola park etmiş arabayı gitmiş. Kadın sürüyor. Mini Cooper sürüyor belli. Yavaş. Arabanın ama bunlar, bunlar süspansiyonları çok iyi oluyor bak.
Amortisörler, süspansiyonlar çok güzel.
Evet.
İstersen kaçtan yüzde geç, hiçbir şey hissetmiyorsun.
Gidelim ya. Şöyle bir baktıralım da yüzüme.
Dayıcım küfür etme bir daha, tamam.
Why did you do that?
Ne?
Küfür ediyor ya.
You want to lose your life?
Tamam gel.
Şerefsiz kaşındı. Oğlum yüzüm çok fena morardı lan, şişti lan.
Gel gel direkt şuradan acil raporu oluşturayım. Dur.
Oluştur hemen. Oh. Hepsi çok fena yumruk attı.
Al al. Gir, gir, gir hemen doktorun içine, gir odasına.
Ha.
Hemen. Hemen.
Oh geldik, Gökhan da bekliyor. Tık tık tık. Gelebilir miyim?
Gel. Gel gel.
Merhaba doktor bey. Ben W ben oluşturdum.
Merhaba. Ne olmuş ya senin öyle yüzüne?
Ya kavga ettim de. Çok fena bir tane vurdu bak. Morardı işte biraz şişti.
Oo, kırık var ha orada, net söyleyeyim. Gel bakayım. Gel şöyle bir. Bak. Buran ağrıyor mu?
Evet oh. Bu bayağı.
Çenen değil mi bak?
Evet.
Çenen, ooo sen çok kötü vurmuş. Kim vurdu ya böyle?
E, baskın yedik benim dükkana.
Baskın derken siz nasıl birisiniz anlamadım yani beyefendi, anlatır mısınız?
Yani şimdi ben yıkamacıyım. Ee, benden araç falan kesmek için e, düşmanlarım geldiler işte. E, pusu kurdular direkt. Daldılar. Beş kişi.
Okey. Şimdi size sorunlarınızı söyleyeyim. Bu kırık olması ben tahmin ediyorum var büyük ihtimalle de. Şöyle oyununu omzunuzda var. Öbür omzunuzda da var. Omzunuza full vurmuşlar. Yüzünüz, çeneniz. Çenenizdeki ağır bir darbe ise ameliyat gerekebilir, direkt söyleyeyim. Ben yine sizin şöyle şeyinizi oluşturayım. Sizin neydi adını soyadınız?
Ee, Emir William.
Emir William. Hemen şöyle yazalım, tamamdır. Şimdi size bir röntgen çekeceğiz. Şöyle gelin. Hatta direkt şurada yapın. Ee, saatlerinizi, bilekliğinizi, tişörtünüzü çıkarın. Ayakkabıyı da çıkarın.
Şuraya bırakayım.
Et falan varsa onu da çıkarın. Atlet falan.
Tamam.
Ben.
Aa, ayakkabı çıkarmayın ya, vazgeçtim.
Tamam. Üstü çıkarayım mı?
Üstü çıkarın, akleti de çıkarın varsa aklet.
Tamamdır.
Tamamdır, gelin böyle. M R, M R, M R, M R, M R. Ha, burası. Gelin şimdi. Şu yatağa yatıyorsunuz.
Tamam.
Ben size içeriden bağırdığımda elinizi sol memenizin üzerine koyacaksınız.
Neden?
Çünkü orasına baskı yapacaksınız ve sizin omzunuz gözükecek.
O. Tamam.
Hemen, hemen. Beyefendi bitti bitti. Kalkabilirsiniz. Üzerinize giyin.
Tamamdır. Ah.
Giyebilirsiniz üzerine.
Odadayken giymeyeyim de şimdi çekmesin. Patlamayalım.
Neyi?
Saatim falan. Bu M R makinesi demir eşyalara karşı olduğu için.
<laughs> Demir eşyaları kar. Şöyle gelin, onlar ya burası. Yeni geldim ben de bu hastaneye.
Ha.
Şimdi raporlar gelmiştir.
Bir de bu raporlar hemen
Bakalım. Evet, dediğim gibi. Çenenizde bir sıkıntı yok. Omzunuzda çatlak var, sol omzunuzda. Öbür omzunuzun da en uç kemiği kırık. Alçı gerekebilir ama alçı istemezseniz şey yapalım. Fizik tedavisi yapalım. Her hafta gidersiniz.
bilmiyorum.
Alçı bir, bir ay falan sürer. Öbürsü de bir ay sürer. İkisi de bir ay. O kaşınızdaki ağrı da geçecek. Onda sadece bir orada şey var, kızarma var. Bu arada darp raporu falan isterseniz oluşturalım.
Gel gel.
O kişilerin adını soyadını falan biliyor musunuz?
Sadece ya onlar benim mahallemde oturuyor.
Şikayetçi olacak mısınız yani?
Yani mahallemde değil de mahalleme yakın, benim çalıştığım yerin yanında direkt. İsim, soyadlarını bilmiyorum ama isimlerini biliyorum.
İstiyorsanız şikayet oluşturalım.
Tamamdır.
Ben burada isimlerini söyleyin. Bakayım onların, siz gelip yüzüne bakarsınız bu falan der.
Tamamdır. Birinin Mehmet,
Birincinin ismi? Tamam. İkinci.
Akif,
İkinci. Üçüncü.
Mustafa.
Dördüncü.
Dördüncü neydi ya? Ee, dördüncü Kamil'di hatırlıyorum.
Kamil. Beşinci.
Yani beşinci kimdi ya? O sonradan geldi ama ismini unuttum. He, Cemal Cemal.
Cemal. Altıncı.
Altı yok, beş kişilerdi.
Altı yok. Tamam, yanıma gelin.
Şimdi bunların hepsinin böyle bir sürü bak Mehmet, Cemal falan isimleri çıktı. Söyle hangisi işaretli?
Birincisi bakın şu şu.
Tamamdır. İşaretledim bunu.
Ee, diğeri şu. Zaten yüzünde yara var. Oradan tanıdım.
Tamamdır.
Üçüncüsü bakayım. Şu siyah zenci olan.
Tamam.
Dördüncüsü bakayım. E, dördüncüsü şu. Maske takmış belli zaten.
Tamamdır. Onu da işaretledim.
Beşincisi Cemal. Cemal o yani onun saçları yok. O kel direkt şu yani.
Tamamdır. Şimdi bunların hepsine daha raporu yazıyorum. Şöyle şu belgeyi imzalayın siz de.
Ben şu taraftan geleyim. Böyle imzalayayım. Tamamdır, imzaladım.
Tamamdır.
Tamamdır.
Şimdi bu belgeyi alıp eee, karakola götüreceksiniz E- EGM'ye.
Tamam alayım.
Sonra onu vereceksiniz zaten direkt alırlar başlatırlar işlemleri, yasal işlemleri.
Tamamdır, iyi günler.
Eee, fizik tedavi dedik değil mi? Fizik tedavi.
Evet.
Tamamdır. Onu siz gelirsiniz aa, her hafta bir kere yaparız.
Tamamdır. Oh. Hemen çıkayım. Lan nerede ya? Heh, dışarıda.
Gel gel hadi bin. Şu adamı da söyledim alacaklarmış <laughs> birazdan.
Tamam, darp raporu çıktı. Karakola gidelim, bırakalım.
Sen de biri öbür zamanları Dark Rapor'u çıkardın ya, bu arkadaki adam sana Dark Rapor'u çıkar.
Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Onda sıkıntı yok.
Ne yaptılar?
İşte M R'a falan girdim işte, kırık var. Bir terapi uygulayacaklar. Bu terapi neydi?
Fiziksel tedavi.
Fiziksel terapi. Ee, terapi yok. Tedavi tedavi.
Tedavi tedavi.
Terazi diyecektim neyse.
Tedavi
<laughs> Onu uygulayacaklar işte. Öyle her hafta gideceğim.
en azından düzelir.
Ha.
Yani doğru düzgün olsun da başka bir şey
Kaç saat sürdü ya, gece olmuş.
I'm having an okay vacation, but you can't smoke anywhere out.
Şuraya bırakalım da gidelim. Direkt şurada dur. Sen dön ileriden. Ha, tamam.
Dur ben de geleyim.
Bırakalım.
Hı. Bakalım açık mı? Ha, açıkmış. Merhabalar. Ben e, darp raporu getirdim de. Şunu hastaneden yazdım. Şöyle vereyim. Hemen. Şöyle. Evet. Tamamdır. Orada zaten numaram yazıyor. Siz iletişime geçebilirsiniz. Orada da mahalle falan yazıyor hepsi. Onun. Tamamdır, iyi günler. Oh. Bir eve gideyim de yatayım ya.
Senin araba şeyin orada kaldı. Ben onu sonra getiririm.
Alırım ya. Şimdi gideriz alırız.
Yok oğlum şey, omzunda zaten kırık varmış. Ben sonra getiririm. Sen bana anahtarını ver onun.
Tamam, anahtarını orada bırakmıştım. Şuna bakayım yok.
Orada mı bıraktın?
Cebimdeymiş, tamam.
Tamam ver ver. Ben direkt seni eve bırakayım mı?
Yok yok gitme. Işıkları da aç lan, çok karanlık. Bir şey göremiyoruz. Ulan bu araba da güzelmiş lan. Eski ama yine iyi.
Güzel ya.
Hadi gel.
Ben kullanıyorum benim şey.
O iyi de yan veriyor. Güzelmiş. Adam gece gece açık arabayla geziyor. Bak. Kafası dışarı çıkıyor.
Gece gece kafasına bir fırlatacaklar bir bira şişesi.
Oo, oo, ne sandın lan o? Bir anda.
Adam gece gece üstü açıkla geziyor. Kafasına bira şişesi fırlatacaklar.
Allah. Hiç düşünmüyor.
Yani gece yani öyle arabam olacak. Gündüz full açık gezerim de.
Ne yapıyorsun lan?
Yavşan teki bak. Solu doğru hemen kıracaktım önünden. Dümdüz gitti sonra.
Çok geç döndü adam.
Hmm. Şuradan gideyim de ileride trafik vardır.
Yavaş, yavaş, yavaş. Valla bu mahalleler de çok şey ya. Ay tehlikeli. Baksana her yerde içiyorlar. Oo söktü.
Bir şey olmaz.
Hey, darling, I ain't seen you in forever.
Abi abi yine gelmiş. Oo.
Sen in burada. Dur. İleri gideyim de. Hadi sen git, ben F otuzda alıp geliyorum.
Tamamdır. Yavaş. Şu Ege'ye dur. Nerede bunun anahtarı? Kim?
Dur ben onu Ege'nin anahtarını alayım hemen aşağı kay.
Kaydır bakayım, dur bekle, ittir. Son gücünle ittir ama.
Ah tamam oldu oldu. Oldu.
İyi hadi iyi geceler sana. Ben gideyim senin fotoğrafı alayım.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız daha fazla böyle videolar gelir ve biz de mutlu oluruz. O zaman bay bay. Allah Allah.
Evet.
Size böyle güzel. Of, <laughs> nasıl çok güzel yere.
Bay bay.
Aa. Ayıp durmuyor. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Söylediğim gibi daha, fa- daha fazla böyle videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. İyi günler. Bay bay.